Anaçağ T V.
Merhaba çocuklar, nasılsınız? Bugün sizlerle birlikte farkındalık eğitimi dersindeyiz ve bu dersimizde sıvıların özelliklerini öğreneceğiz. Aynı zamanda sıvıların ölçüm birimini. Biraz düşünelim bakalım. Sıvılara ne örnek verebiliriz? Evet, su. Başka? Süt, çay, ayran, çorba. Buna benzer bir sürü sıvılara örnek verebiliriz. Ben bu dersimizde suyu kullanacağım. Sıvıların özelliklerinden biraz bahsedelim. Sıvılar nasıl maddelerdir? Evet, akışkan maddelerdir. Ve bir diğer özelliği de bulunduğu kabın şeklini almasıdır. Şu an suyumuz sürahide ve sürahinin şeklini almış durumda. Bardağı boşaltalım mı? Bakalım ne olacak? Suyumuzu bardağa boşaltıyoruz. Ve şu anda suyumuz bardağın şeklini aldı. Ne demiştik özellikleriyle ilgili? Sıvılar akışkan maddelerdir ve aynı zamanda bulundukları kabın şeklini alırlar. Peki biz sıvıları neyle ölçüyoruz sizce? Kilogram mı? Hayır, katı maddeler kilogramla ölçülür. Sıvılar ise litre ile ölçülür. Litre birimiyle sıvıların ölçümünü yapıyoruz. Bakalım. Ölçümümüzü yapalım. Önce yarım litre dolduruyorum. Ölçekli kabımda şu an yarım litrede. Bir litreye tamamlayalım mı? Dolduruyorum. Ve suyumuz şu an bir litre. Sıvıların ölçüm birimi neymiş çocuklar? Evet, litre. Katılarınkisi kilogram, sıvılarınkisi ise litre. Başka özellikleri neydi? Evet, sıvılar akışkan maddelerdir. Aynı zamanda bulundukları kabın şeklini alırlar. Sizler de evlerinizde çeşitli boyutlardaki kapları kullanarak ölçümleri yapabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Anaçağ T V.
Merhaba çocuklar, nasılsınız? Bugün sizlerle birlikte Kardan Adam şarkısını öğreneceğiz. Hazır mısınız? O zaman başlayalım.
Haydi gelin çocuklar, kardan adam yapalım. Haydi gelin çocuklar, kardan adam yapalım. Burnuna havuç, gözüne kömür, başına da şapka takalım. Burnuna havuç, gözüne kömür, başına da şapka takalım. Bir de atkı bulalım, boynuna şöyle saralım. Bir de atkı bulalım, boynuna şöyle saralım. Burnuna havuç, gözüne kömür, başına da şapka takalım. Burnuna havuç, gözüne kömür, başına da şapka takalım. İşte bu kardan adam ne de güzel bakıyor. İşte bu kardan adam ne de güzel bakıyor. Burnuna havuç, gözüne kömür, başına da şapka takıyor. Burnuna havuç, gözüne kömür, başına da şapka takıyor. Bravo size. Bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
ANAÇAĞ T V.